Hoş geldiniz. Ben Emir. Yani Gezen Kalori. Benim hakkımda çok fazla bir şey bilmenize gerek yok. Ama Gezen Kalori hakkında bilmeniz gerekenler var. Bu kanalda yeri gelecek, çok eğlenceli, bir o kadar lezzetli, pratik tarifler olacak. Hadi tadına bakalım. Minik bir ısırık aldıktan sonra size tarifini veriyorum. Mutfakta çok işinize yarayacak ufak tefek hilelerden bahsedeceğiz. Bazen short videolarıyla hem çok eğleneceğiz,
Şişman olmanın iki güzel tarafı var. Birincisi kimse sizi kaçıramaz.
hem de keşfette gördüğün o gerçek mi diye düşündüğün videoların gerçeğini çekeceğiz. Milyarlar izlenen bu McDonald's tatlısını deniyoruz. Ve sokakları karış karış gezerek ne nerede nasıl yenir, atmosferi nasıldır beraber keşfedeceğiz, beraber göreceğiz. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi oldu. İyi de ben bunların hepsini tek başıma yiyemem ki. Erto Vedo. Hadi gelin.
Benim acıkmam tehlikelidir hocam, siz bilirsiniz.
Elimle girdim, sizi bozmaz mı? O neymiş ya?
Hocam bu Adana deniyor buna galiba.
Bunun koktuğunu.
Koktuğunu söylerler.
Ertuğrul'un soğan salatasına girişini gördün mü? <laughs> Ben ben bunun koktuğunu daha önce Ertuğrul.
Evet hocam iyisin ha. Burada bir ezme gibi bir hikaye vardı ya.
Oğlum alsana direkt önüne, oradan niye acı çekiyorsun?
Hocam bu işin şeyi de budur. Biz bunu böyle yeriz köylük yerde.
He. Bu kuzu.
Kuzudur.
Ertuğrul.